Günaydın. Biz bugün Prag'a gidiyoruz. Umarım bu süreci vloglayabilirim. Öyle yapmaya çalışacağım. Şimdi evden çıkıyoruz, havaalanına gidiyoruz. Uçağımız saat on ikide. Haber sunuyorum sanki. Yolcuların zamanında havalimanında olması.
Önemli rica.
Havaalanında beklerken kitap alışverişi yapmak en en sevdiğim şeylerden biri ama son zamanlarda okuyamadığım için artık maalesef yapamıyorum. En sevdiğim markalardan biri Kylie Cosmetics'e gelmiş.
Süreci olarak geçiyor.
Hı hı. O kadar çok parfüm sıktım ki her yerim püfür püfür parfüm kokuyor. Bir de boğulacağım. <laughs> Nefes alamıyorum. Ama en azından tüm merak ettiğim e, parfümleri denemiş oldum. Bunlar neymiş ya? Eski sanal bebeklere benziyorlar. Gelişmiş versiyonu. <laughs> Cahilliğim. Ice brown sugar shaken oat milk espresso. Haydi kaptan. Çantamda neler var göstereceğim. Tamam.
Geldik. Moraller çok bozuk. Köse Prag'da kalınacak en güzel yerleri önerirken kendimize gidip en kötü yeri seçmişim.
Biz
Ve hayretler içerisindeydim.
şehrin
Otel de hiç güzel değil. Çok küçük. Biraz sinir krizi geçirdim ama neyse, tadını çıkaralım dedik.
kötü değil.
Böyle bir yere geldik. Ömer hiç beğenmedi. Çek restoranına geldik aslında. Daha lokal bir şeyler yemek için. Buranın tartarına bayılmıştım. Tekrar yiyeceğim. Tavuk kanatları aldım. Ömer'e de gulaş söyledik. Bunlar da patates ve ekmek dumplingleri. Buraya meşhur. Afiyetler. Tam burasıydı arkadaşlar. Şu an önünde bayağı bir sıra var. Burası Namesti Republic'de.
Aldanmayın sıraya.
Daha önce gelmiştim. O zaman sevmiştim ama bu sefer gerçekten hiç beğenmedik yemekleri. O yüzden böyle lokal yemek e, yiyecekseniz burayı ben artık <laughs> tavsiye etmeyeceğim. Üzgünüm. Dönüp dolaşıp seni Prag'ın en iyi restoranına götürdüm. Old Town'da en lüks yerlerde hiçbir yer beğenmedik.
Ya bir restoran var. Halbuki ben orada yemeği.
Valla ben öğrenciyken hiçbir arkadaşım öyle bir yere gitmeyi tercih etmediği için ben orada yemek yeme ihtimalimizi bile e, bilmiyordum.
İlla da dedi. Nereden?
Cehalet. Ben dondurma aldım, Ömer almadı. En sevdiğim şey bir yere gittiğimde her şeyle Ömer'in ilgilenmesi. Buraya gelince üzerime sorumluluk bindi ve hiç hoşuma gitmedi.
Güzel yerine getiriyor.
Yapacak bir şey yok. Oteli öyle görünce bir küçük sinir kriziyle ağlayacaktım. Sonra dedim ki Dilara, dur, İstanbul'dan uzaklaştın, işten uzaksın. Biraz tadını çıkar.
Size bir şey.
Nazım Hikmet'in zamanında oturup şiirlerini yazdığı o kafeye geldik. Burayı bayağı duymuşsunuzdur. Tam bu nehrin karşısında, yani yeri çok güzel. Ben de olsam burada şiirler yazmak isterdim bu arada. <laughs> Burası. Biraz nezih.
Ne?
Bak burada Nazım Hikmet'in tablosu var bak.
Aa.
En güzel yeri de kaptık mı valla?
Melek gibi davranır.
Ne?
Beyaz şarap. E, bir kadeh beyaz şarapla kahve aynı.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Gerçekten kahve mi?
Yani ne içmek istediğim hiçbir önemi yok. Parası önemli. Konuşmadan e, menüyü göstereyim.
Şurada yemeğimizi de yerdik. Yemeğimizi tatlı uyanmam lazım. Başka türlüsü zor.
Efendim?
Seni ilgilendiren bir şey. Ee, o, o tarz anladın mı? Şurayı çek, şu tarafa doğru güzel gözüküyor.
Bugün bayağı bir yürüdük ve pert bir halde otele düştük. Otelin bahçesindeyiz. En azından otelin bahçesi güzel.
Güzel bir bahçesi var.
<laughs> Şöyle bir göstereyim.
Evet.
Hello. Böyle tatlış bir yer.
Çıkarız odaya, ne yapalım?
Burada bir kahve veya bir şey içip odaya çıkacağız. Ve bugünlük bu kadar. Bugünü tam anlamıyla çektiğim için kendimle gurur duyuyorum. Alkışlar.
Ben de seninle tebrik ediyorum.
Alkışlar, alkışlar. Sizi öpüyorum. Ciao.